Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Havaların ısınmasıyla birlikte yılanların sayısında da artış görülmeye başlandı. Hatta yılan kapanı hazırlayan marangozlar taleplerin patladığını vurguluyor. Bir yılan haberi de Avcılar'daki apartmandan geldi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeşilkent Mahallesi'nde önceki gün meydana gelen olayda evlerinde ses duyan vatandaşlar elektrik sigortası içinde yılan görünce adeta şoke oldu. Paniğe kapılan vatandaşlar itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen Avcılar İtfaiyesi ekipleri eldiven ve yardımcı aparat kullanarak yılanı olduğu yerden çıkardı. Yaşanan anlar ev sakinleri tarafından cep telefonu kamerası ile görüntülendi. Yaklaşık bir metre boyunda olduğu öğrenilen yılanın ekipler tarafından uygun ortamda doğaya salındığı da öğrenildi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.